23 Nisan demek tüm çocukların hep birlikte aynı şarkıyı söylemesi demek.
23 Nisan demek çocukların bayramı. Atatürk'ün bize emanet ettiği armağan.
23 Nisan demek ulusal egemenlik demek, Atatürk demek.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar. Ömürü büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan özgürlük demektir. 23 Nisan demek umut demektir.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan.
23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun. 23 Nisan çocuk demek, 23 Nisan Atatürk demek.
Çocuk demek, neşe demek, umut demek.
23 Nisan demek özgürlük demek. 23 Nisan mutlu çocuk demek. 23 Nisan
23 Nisan. Bugün 23 Nisan. Toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırıldı hasta yurdu. Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu. Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız. Türk çocuğu gül sevin. Yaşa yurdunda emin. Bugünü an bayram et. Bugün
23 Nisan demek Atatürk ve çocuk demek.
23 Nisan demek meclisimizin kurulup
23 Nisan demek Atatürk'ü sevmek.
23 Nisan demek mutluluk demek.
23 Nisan bağımsızlık demek. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Bugün 23 Nisan, neşe doluyor insan, atamızdan armağan bugün 23 Nisan.
23 Nisan mutluluk demek.
23 Nisan.
Atamızdan armağan. Çocuklara hediye bu bayram. Atam teşekkür ederim sana hediye ettiğin.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Atatürk'ün dünya çocuklarına armağan ettiği tek çocuk bayramıdır.
23 Nisan demek mutluluk, neşe, çocuk bayramı demek. Atatürk'ün bize armağan etti. 23 Nisan Atatürk'ü çok seviyorum.
23 Nisan çocukların eğlenmesi demek. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin büyükler, özünün küçükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan demek ki şarkı söylemek, özgür olmak, bir de çok sevinçli bir bayram geçirmek.
23 Nisan kutlu olsun. Yine çocuklar özünü büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan demek.
23 Nisan deyince aklıma çocuk bayramı, Atatürk'ün bize armağan ettiği bayram geliyor. Hepinizi çocuk bayramı.
23 Nisan demek çocukların bayramı. Atatürk'ün bize emaneti.
23 Nisan demek Atatürk'ün tüm çocuklara armağan ettiği bayram demek. Yaşasın 23 Nisan.
Anne. 23 Nisan benim bayramım.
Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı.
23 Nisan mutluluk demek.
23 Nisan demek milletin bağımsızlığı demek.
23 Nisan bu bir armağan, atamın armağanı. Dünyadaki tek çocuk bayramı. Bu armağanı birlikte kutlayalım, hep barış içinde kalalım. Bu güzel günde hep neşeli olalım. Yaşasın 23 Nisan.
PKK. Yaşasın PKK. 23 Nisan al bayrağımı elimde özgürce sallayacağım gün demek.
23 Nisan demek çocuk bayramı demek.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yana, gel çocuk bayramı, Atatürk.
23 Nisan demek Atatürk'ün sevgisi demek. Atatürk olmasaydı 23 Nisan olmazdı.
Herkesin 23 Nisan'ı kutlu olsun çocuklar.
Nisan. Sevinciyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk armağanı.
En güzel bayram bu bayram. 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı demek.
23 Nisan egemenlik demektir. Atamızın bütün çocuklara armağan ettiği bir bayramdır. Bayramımız kutlu.
23 Nisan Atatürk'ün çocuklara verdiği değerdir. 23 Nisan Atatürk'ün çocuklara güvendiğinin işaretidir.
Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma dediğini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla, kalplerle, sevgilerle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı. Herkes mutlu olsun.
23 Nisan Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği ve tüm dünya çocuklarının neşe için
23 Nisan'ı kutlu olsun. Şimdi
23 Nisan kutlu olsun. Sevinim küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan.
23 Nisan demek çocuk sevgisi demektir.
Kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan egemenlik demektir. Atamızın bize verdiği büyük bir armağandır.
23 Nisan 23 Nisan 1920'de Büyük Millet Meclisi açıldı ve biz özgürlüğümüzü bütün dünyaya ilan ettik. Atatürk de bu bayramı biz çocuklara armağan etti. Çünkü biz birer geleceğiz. Bu yıl 101. yılını kutluyoruz. 23 Nisan Türkiye'deki ilk milli bayramdır. Dünyadaki tek çocuk bayramıdır. Çocuğa verilen değerin sembolüdür. Bu bayram bütün dünya çocuklarına kutlu olsun.